Dostlar arkadaşlar 3 Aralık 2025 265 hisse yükselen, düşen de 55 65 hisse gözüküyor arkadaşlar. 9.50 eşleşmeleri bunlar. 9.55'e kadar değişebilir. Üzerine basa basa söylüyorum. ADS şu anda en yüksek tavan gözüküyor. Verus, Alkılıç'ta onları takip eden hisseler olarak karşıma çıkarken Metro taban, Destek Kredi Faktörün taban, Carrefour'sa arkadaşlar biraz daha onlara uzak ama netice arkadaşlar en yüksek düşük olarak 3. olarak karşıma çıktı. Türk Hava Yolları işlem hacmi olarak en yüksek sırada, arkasından Yapı Kredi, Garanti de onları takip ediyor diyelim arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydıralım. Bu arada arkadaşlar hissenizin teknik analizini isterseniz YouTube'dan aşağıdaki katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerini üye olup arkadaşlar hisselerinizin teknik analizini isteyebilirsiniz. Tabi özel videolarımı izlemek için de, sadece izlemek için de arkadaşlar destek 3 ve üzeri paketleri üye olabilirsiniz. TikTok'tan da bu işler için profil sayfamdan abonelik kısmından abone olarak da arkadaşlar bunları da yapabilirsiniz diyelim. Instagram'dan da arkadaşlar beğenip takip etmeyi de unutmayın. İyi günler diyorum, sağ olasınız.